Merhabalar. Bugün sizlerle bir şeker modellemesi yapacağız. Bayram yaklaşıyor malum. Bununla alakalı Vellum'da kullanarak bir şeker modellemesi yapacağız. Şimdi başlayalım modelimize. Öncelikle bir geometri alıyorum. Geometrimizin içerisine girdik. Bir tube alalım. Üstünü altını kapattık. Buradaki column değerini biraz arttırıyorum. Yükseklik değerini 0.2 yapıyorum. Daha sonra bir grup oluşturacağım. Grubumuzu Edge türünde olacak. Buradaki base'i kapattım. Buradaki include by edge'i açtım. Minimum edge'i açtığım zaman buradaki sert kenarları seçti. Daha sonra poly bevel uygulayacağım. Poly bevel'de burada grup olarak buradaki zaten otomatik kendisi seçmiş ama biz buradaki grubu seçelim. Daha sonra buradaki distance değerini bir miktar arttırıyorum. Division değerini de bir arttırıyorum. Daha sonra bir normal alacağım. Bunun kenarlarının daha düzgün olabilmesi için. Daha sonra da bir null ekleyip bir çıktı veriyorum. Buraya kadar olan kısım bizim içerideki şekerimiz olacak. Daha sonra isterseniz buna şeker de diyebiliriz. Bir geometri daha alıyorum. Şimdi üstündeki jelatini yapacağız burada. Bu jelatini yaparken iki defa vellum kullanacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi şöyle. Öncelikle bunu önden görünüme getiriyorum. Önden görünüme geldik. Şöyle etrafına bir daire çizmek istiyorum. Bunun için Draw Curve seçtim. Daha sonra Enter tuşuna basarak şöyle bir etrafına bir curve çiziyorum. Daha sonra bunu resample edeceğim. Pardon. Resample ediyorum. Resample'da resample, evet. Burada maksimum segment length değil de maksimum segmenti seçtim. Daha sonra bunu convert ile NURBS curve'e çevireceğim. Daha yumuşak kenarlar olsun istiyorum. Daha sonra da bunu tekrar convert ile Ya da convert demeye gerek var mı? Bir bakalım. Curve tool'umuzu buraya eklesek. Kendisi otomatik çevirdi. Bunu istemiyorum ben. Tekrar convert ile bunu Bezier curve'e çeviriyorum. Daha sonra da curve aracımla bunu biraz düzenleyeceğim. Tabii bir saniye bir bakalım. Şurada resample değerimizi biraz arttıralım. Yok. Şöyle iyi. Peki curve aracımıza tekrar geçtim. F tuşuna basıyorum. Düzenleme alanına geldim. Burada biraz üzerinde oynamalar yapıyorum. Daha sonra bunu transform edeceğim. Biraz küçülteceğim. Evet, transform. Transform'la bunu 0.15 yapıyorum. Küçülttüm. Daha sonra hatta 0.17 yapalım. Biraz daha büyük olsun. Tekrar resample edeceğim bunu. Poligona çevirmek istiyorum. Tekrar buradan maksimum segmenti 50 gibi yüksek bir değer alıyorum. Burada şöyle perspektif görünümüne bir geçelim. Şu eksende 1,5 birim kaydıracağım. Yani şurada 1,5'a getiriyorum bunu. Ya da eksi 1,5 yapalım. Şöyle bakalım. Daha sonra poly extrude'la bunu extrude edeceğim. Bu şekilde. Buradaki değerimi 1,5 olarak almıştım. Şuradakini kopyalayalım. Tekrar burada poly extrude'da bu bölüme bunu paste relative reference şeklinde kaydediyorum ama iki katını alıyorum. Tabi burada eksi iki katını almakta fayda var. Eksi iki katını alalım. Evet. Buradaki division değerimizi de 60 gibi gene yüksek bir değer alalım. Şimdi amacım şu. Vellum kullanarak bunu içerisine yerleştirmek. Bunun için burada öncelikle Obje Merge ile benim şeker nesnemi alacağım. Daha sonra bunu transform işlemiyle küçültüyorum.
Mesela 0.2 yapsak bunun içerisine düşecek şekle getiriyorum. Bakalım. Evet, içerisine geldi. Daha sonra da bunu animate edeceğim. Buradaki değeri 0.2'den mesela şuralara falan geldiği zaman tekrar bir değerine çıksın şeklinde istiyorum. Şimdi Vellum Clothes'a çevireceğim benim buradaki geometrimi. Bunu da collision geometri olarak ayarladım. Bir tane de Vellum Constraint daha alıyorum. Bunu da buradan Pin to Target seçeneğini seçiyorum. Herhangi bir şeye dokunmadan buradaki soft değerini ve Match Animation değerlerini seçtim. Burada tabii benim constraint değerimizi biraz küçültelim. Bunlar çok yüksek. Mesela bunu 1'e seçelim. Bunu yine küçültelim. Daha sonra bir Vellum Solver alıyorum. Şöyle ESC tuşuna basıp çıktım. Tekrar başa döndüm. Burada Vellum Solver'da bazı ayarlar yapalım. Mesela öncelikle yer çekimini kaldırmak istiyorum. Daha sonra burada başka, evet, substep değerini 5 yapıyorum. Constraint iteration'ı biraz küçültüyorum. 20 yapıyorum. Daha sonra buraya bir null ekleyip bir görüntüye bakmak istiyorum. Evet. Şöyle geçelim. Bunu da kapatalım. Şunu da bir kapatalım. Ve play tuşuna basıyorum. Şimdi bir amacım burada bir boğum oluşturmak. İlk elde etmek istediğim şekil bu. Evet. Şöyle yeterlidir zannediyorum. Şimdi tabii üst taraf da bu şeyi istemiyordum ama böyle de güzel oldu. Katlanmış şekilde oldu. Tamamdır. Şimdi biraz post vellum post process kullanarak biraz yumuşatalım bunu.
Oh, her şey karıştı. Evet. Şimdi düzenliyoruz. Burada biraz yumuşatalım. Subdivision kullanmayacağım. Detangle kullanıyorum. Mesela şunu 5 yapabilirim. Biraz daha yumuşatabilirim. Şimdi şeklim bu. Bunu ben lock edeceğim, kilitleyeceğim. Daha sonra tekrar animasyon işiyle uğraşmak istemiyorum. Burada bir geometri elde etmekte amacım. O geometriyi elde ettim ama tabii burada bir clear işlemi kullanabiliriz. Gereksiz attribute'lerden kurtulalım. Evet, buraya da bir out koyduk. Evet, bundan sonra bir geometri daha oluşturalım. Bu da jelatin 2 diyelim buna da. Evet. Şimdi tekrar buradan Obje Merge ile ben jelatin nesnemi alacağım. Aldık. Şimdi bazı constraint geometrileri, yani daha doğrusu geometrilerde bazı gruplar oluşturacağım burada. Şuralardan iki boğum yapmak istiyorum. Dolayısıyla biraz yaklaştım. Select moduna geçtim ve point oradan Edge modunda şuraya çift tıklayarak bir grup oluşturacağım. Ama grup oluşturmadan önce şöyle sağ tıklıyorum. Convert Selection bir point seçeneğini seçtim ve burada bir grup oluşturuyorum. Grubumu oluşturdum. Bunun ismi sağ grup olsun. Ve grup olarak sağ büküm diyelim buna. Bir tane daha oluşturuyorum bunun aynısından. Bu sefer buna da sol diyelim. Bunu da sol büküm olarak değiştirdik. Burada tekrar bu tarafta da bir büküm oluşturacağız. Dolayısıyla tekrar Edge moduna geçtim. Bunu sağ tıklayıp Convert to Selection Point yaptım. Enter tuşuna bastım. Sol grubumuzu oluşturduk. Şimdi bunlara bir animasyon vereceğiz. Bunun için Transform node'umuzu aldık. Transform node'umuzun içerisinde burada sağ büküm. Ya bu arada şurada jelatine tekrar gelip burada Clear'da bir bakalım. Clear zannediyorum sonradan koyduğumuz için böyle bir seçenek gerçekleşti. Biz tekrar şuraya gelelim. Şu bölüm içerisinde tekrar çıktık. Tekrar buraya geldik. Evet. Şimdi bu temizlendi.
Evet, şimdi bundan sonra transform işlemimizi yapacağız. Transform işlemimizden önce Move Centroid to Origin seçeneğine basıyorum. Sağ büküm tarafında buna bastım. Şuraları sıfırlamam lazım. Default değerine geldim. Şimdi bir animasyon vereceğim. 0 veya birinci karedeyken önce uniform scale'i 1 iken küçülteceğim. Mesela 74'e geldiğimiz zaman bunu 0.2'ye düşürelim. Sonra şuralara falan geldiğimizde de bir döndürme işlemi yapmak istiyorum. Şimdi hangi eksende yapacağız bu döndürme işlemini? Şöyle bakıyoruz. Şöyle, evet. Bir bakalım. M tuşuna bastık. Pardon. M tuşuna bastık. Evet. Z ekseninde döndüreceğiz. Bunu tekrar 0 yapıyorum. Buraya bir keyframe koyacağım. Daha sonra biraz daha ilerledim. Şuralara falan geldiğimizde bunu 100 yapıp bir keyframe daha koyacağım. Yani bir döndürme işlemi yaptık. Şimdi aynı transformu bir daha kopyalıyorum. Bu sefer bazı değişiklikler yapacağız. Buradaki sağ bükümü kaldırıp sol büküme seçtim. Daha sonra da burada yapmak istediğim şey bunu eksi 100 yapmak. Evet. Şimdi animasyonumuz bu kısımda hazır. Burada birkaç şey daha yapmak istiyorum. Bunlardan birincisi, ben tekrar Obje Merge ile benim şeker nesnemi alıyorum. Daha sonra buna bir transform işlem uygulayacağım. Şöyle önce bunu bir 0.2 gibi bir değere tekrar düşürüyorum. Şöyle yapalım. Tekrar bunu aldım, buraya koydum. Mirror'la bunu alıyorum. Tekrar aynalayacağım. Bir bakalım. Mirror eksenimiz burası değil. Şöyle. Evet. Bu şekilde olsun. Ve burada bir tekrar animasyon yapmak istiyorum ben. Bir numaralı karedeyken buradaki uniform scale'imizi Keyframe koydum. Daha sonra buraya geldiğimde tekrar bir keyframe daha koyup bunu 1 yapıyorum. 1 değil de mesela 0.8'de yapabiliriz. Bu şekilde olsun. Daha sonra bunları merge edeceğim. Şu şekilde. Yani şöyle bir animasyonumuz var. Burada bir sıkıntımız var. O da şurada. Son yaptığımız kısımda tekrar burada Move to Origin'e seçtik. Ve şunu sağ tıklayıp default değerine getirdik. Şimdi bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Daha sonra Vellum tekrar Clothes alıyorum bir tane. Geometrimizi buraya bağladık. Collision değerimizi de buraya bağladık. Daha sonra <clears throat> bir tane daha Vellum Constraint alıyorum. Burayı tekrar pin to target yapıyorum. Ama bu sefer point gruptan sağ büküm ve sol bükümü seçiyorum. Tekrar soft ve match animation'ı seçtim. Daha düşük değerler vereceğim. <clears throat> Mesela stiffness değerini 10 ve bend değerini de gene 10.000'de 1 değerini verdim. Daha sonra bir Vellum Solver alalım. Yine buradan force değerimizde yer çekimini sıfırladık. Substep 3 yapıyorum. Bunu da gene düşürüyorum. Biraz 40 yapıyorum. Şimdi bir de burada ground position koyalım. Bunu da şöyle ground position'ın değerini bir miktar aşağıya alıyorum. Şöyle tekrar perspektif görünümüne geldim. Ve şimdi play tuşuma basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hem bükülme işlemi gerçekleşiyor hem burada genişleme gerçekleşti. Evet, şu kısma geldiğimiz zaman burada tekrar bir Vellum Post Process kullanacağım. Bunu da ekledim. Gene biraz yumuşatalım bunu. Detangle ekleyelim. Detangle değerini biraz büyütüyorum. Ufak tefek değişiklikler olduğunu göreceksiniz.
Daha sonra tekrar clear kullanacağım. Bunları kaldırdım. Ve bir tane normal ekliyorum. Ve bir null ekleyip evet, bu şekilde ve bunu da tekrar lock edelim. Artık simülasyonda işimiz kalmadı. Şimdi bir en son tekrar bir geometri daha oluşturalım. Geometrimizi render şeker diyelim. Bunu da tekrar obje merge ile ben burada ilk önce şeker nesnemi alıyorum. <clears throat> Daha sonra bunun tekrar bir kopyasını oluşturup bu bizim şekerimizdi. Bunu da jelatin kısmına ekledik. Bunları merge edelim. Tabi jelatinimizi burada seçmedik. Jelatin 2 içerisinde out aldık. Burada bunlara isim verebiliriz. Name'le. Buna jelatin diyelim. Bir tane daha alıyorum. Bunu da şeker diyelim. Daha sonra buna materyal ataması yapabiliriz. Materyalimiz dursun. Burada bir null ekleyelim. Evet. Null'ımızı da ekledik. Daha sonra bazı düzenlemeler yapabiliriz. Örneğin burada tekrar bir edit node'umuzu alalım. Burada edit üzerindeyken Enter tuşuna bastım. Select ile buradaki herhangi bir point seçiyorum. Şöyle yaklaşalım. Şu point'i seçtim. Şimdi burada T tuşuna basarak bunun üzerinde oynama yapacağım. Tabii soft radius değerimizi biraz arttırdım. Üzerinde bazı modifikasyonlar yapıyorum. Örneğin burayı kaldırdım. Tekrar başka bir point seçtim. T tuşuna bastım. Burada da biraz oynama yaptım. Mesela şurada bir point seçelim.
T tuşuna bastım. Biraz daha arttırdım. Şöyle aşağıya alıyorum. Bunu isterseniz siz bildiğiniz gibi üzerinde istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Şöyle T tuşuna bastım. Biraz azalttım. Biraz aşağı indirdim. Gibi şekerimizin şeklini, genel şeklini buradan verebilirsiniz. Ben şimdi şekeri bu şekilde bırakmak istiyorum. Daha sonra burada bir Material Network oluşturalım. İçerisine girdim. Principal Shader kullanacağım. Bir tane şeker, bir tane de pardon. Tekrar kopyasını alıp buna da jelatin diyorum. Şöyle ikisini seçip base color'larını beyaz yaptım. Şimdilik. Şekerimizin hatta base color'ını kırmızı yapalım. Kırmızı bir şeker olsun. Buradan reflection'ları dokunmadım. Şunu transparent değerini arttırabiliriz. Şimdilik böyle bir kalsın. Tekrar buradan material bölümüne geldim. Grup olarak jelatini seçtim. Burada da material olarak da evet, jelatini seçiyorum. Aynı şekilde tabii şöyle yapmakta fayda var. Bir tane daha ekleyelim. Burada şekeri seçtik. Şekeri seçtik. Şu şekilde bir kamera oluşturalım. Kameramızın render bölümünü biraz düşüreceğim. 512'ye getiriyorum. Pardon. Kameraya geçtik. Kameramızı lock ettik. Şöyle yaklaşalım. Burada şunları kapatalım. Bizim için sadece burası önemli. Daha sonra bir tane ışığa ihtiyacımız var. Bunun için <clears throat> light bölümünde environment light alabiliriz. Şöyle light değerini biraz düşürelim. Bir tane Create'den Mantra PBR render alabiliriz. Daha sonra buradaki viewer kısmını Mantra render view'a çevirelim. Sadece basit bir render alıp işlemimizi bitireceğiz. Burada ACES ile alakalı bir hata verdi.
Bir bakmamız lazım. Evet arkadaşlar, tabi üzerinde oynanacak bazı şeyler var. Renkle alakalı bazı problemlerimiz var. Bunlar halledilebilir. Önemli olan burada bu modelin oluşturabilmesi için bu render'ımızı daha sonra farklı şekillerde de alabiliriz export edip. Dersimi ben burada bitiriyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.